Kınık Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanımız Yusuf Mert'le birlikteyiz.
Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanı.
Başkanım, ben önce sizi bir tanıyabilir miyim? Yusuf Mert kimdir? Kısaca bana bir bilgi verebilir misiniz?
Yusuf Mert 1957 doğumlu. Kınık Yaylaköy doğumlu. 1970'te Kınık'a yerleşmiş. 1970'ten bugüne de demircilikle uğraşan Yusuf Mert. Sanayi sitesinde demircilik yaptım. 1979 yılında kendi başıma mekan açtım. 79'dan bugüne kadar dükkanım devam ediyor. 2006'nın Ocak ayında Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanı oldum. 2006'dan bugüne kadar Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanıyım. Hiç kooperatifimde kesintiler olmadı. Bugüne kadar da pandemi dönemlerinde, en kötü dönemlerde dahi kredilerimiz açıktı. Ve şu anda da 770 tane üyem var. Hiç takibim yok. Ve kendi paramızla kooperatifi yönetip gidiyoruz.
Esnaf kefaletimizin kuruluş tarihi nedir burada?
1965.
1965.
Evet.
Esnaf kefalet olunca doğal olarak esnaflar sizden kredi alıyor.
Evet, aynen bizden kredi alıyorlar.
Nedir peki? Bahsettiniz gerçi ama takibiniz yok vesaire falan şeklinde de.
Şimdi bizim Türkiye genelinde demeyeyim de İzmir ilçeleri içinde en fazla araç kredisi, en fazla dükkan kredisi veren bir kooperatifim. Bunlardan da hiçbir aksamalar yok. Ödemeleri gayet güzel ve şu anda da dediğim gibi kendi kooperatifimizin döner sermayesinde birlikten de plasmanlarımız bu yıl için 15 bin lira bir para geldi. Onun haricinde kendi kooperatifimizin dönüşleriyle görevimize devam ediyoruz.
Şunu anladım. Siz kendi öz şeyinizde, dönüşlerinizde krediyi tekrardan veriyorsunuz.
Evet.
Yani merkezden
Merkezden 2025 yılı için sadece bir 20 bin lira paramız geldi.
çok başarılı bir şey bu.
Başarılı.
Yani 20 bin lira destek istemişsiniz ya da para gelmiş.
Evet. Evet.
Bunun haricindeki bütün işi kendiniz çevirmişsiniz.
Kendi kooperatifimin içinde.
Bu önemli bir başarı.
Evet, evet.
Gayet önemli bir başarı.
Evet.
Esnafı tanıyorsunuz. Yıllardan beri esnafmışsınız.
Birebir, birebir tanıyorum.
2006'dan bu yana mı demiştiniz? 2016.
2006'nın Ocak ayından, evet.
Çok eski bir başkansınız. Esnafın, Kınık'taki esnafın potansiyeli durumunu böyle bir yorum.
Şu an için İzmir ilçeleri içinde en sıcak para giren bir ilçemiz.
Evet.
Madenlerimiz çalışıyor, faal. O yüzden şu an İzmir ilçeleri içinde dediğim gibi potansiyeli en fazla sıcak para giren ve Kınık ilçesinde iki tane esnaf kefalet kooperatifi var.
Evet.
30 bin nüfuslu yerde ikisi de aktif durumda, ikisinin de kendi sermayelerinde yürüyen bir durumda. Ankara'dan da dediğim gibi oraya da 20 milyon gelmiştir. Bize de biz kendi şeylerimizde bu şekilde devam ettiriyoruz.
Bu güzel bir başarı. Yeni dönemde benim duyduğum doğru mudur, yanlış mıdır? Size sormak istiyorum. Bir faturalandırma olayı olacakmış galiba. O konuda bir bilginiz var mı veya bir şey söylemek ister misiniz?
O da 2026 için %30, 2027 için %100 lira deniliyor. Ama şu anda daha öyle bir uygulama yok.
Ha, şu an için öyle bir şey yok.
Yok.
Bu götürü usuldeki değişiklikler sizi ne şekilde etkiler?
Kültürü usuldeki değişiklikler de şimdi şu anda 30 bin nüfusun altında olan ilçeleri ki kapsamıyor. Bizim de burası şu anda 29 bin olduğundan dolayı ondan da evet, evet.
Ha, kanunda çıkacak olan şey, kanun bu şekilde yayınlanan 30 binin üzeri altı kapsamıyor diyorsunuz.
Kanun bu. Alt, üzeri. Altı şu an kapsamıyor.
Anladım. Bir hasat festivali var.
Evet.
Ben görüyorum sağdan soldan dışarıdan gelenler de var.
Ha.
Bu esnafı etkiliyor mu?
Esnafı etkiledi. Ben açılmasını istemedim açıkçası. Bunu oda başkanımız da aynı şeyleri söyledi. Şu an Uğur başkanımız, esnaf odası başkanımız o da sattı.
Oda başkanımız kim? O esnaf, ha, evet.
Hatta Kınık esnafına paralı dedi. O yüzden de Kınık esnafından çok katılım olmadı. Ve şu anki eski potansiyele göre de katılım yok.
Kınık esnafından neden katılım olmadı?
Paralı oldu Kınık esnafına. Biz önceden Kınık esnafını paralı yapmıyorduk.
Ha, ücretsiz olarak açabiliyorlardı şeyde.
Evet, açabiliyorlar. Bunu bu başkanımız kötürü vermiş birine, sponsora. Sponsor o yüzden Kınık esnafına paralı dedi.
Sponsor. Ha. Bu yüzden esnaf katılmadı mı şey?
Katılmadı. Yani %10 katılım yoktur Kınık esnafına.
Fiyat konusunda bir bilginiz var mı?
Fiyat konusunda baştan 20 bin lira dedi. Sonra 10 bin lira demiş. 15 bin liraya tuttum diyen var. 20 bin liraya ama gidip de hiç kimseyle o konuda çağırmadım. Ama 10 bin liradan aşağı değil.
10 bin liradan aşağı değil. Bu 4 gün ya da 3-4 günlük bir mesele toplamda işte 10'uyla başlayan festival süresi içerisinde.
5 günlük. 5 günlük. Ha. Evet, evet. Evet.
Bu Kınık esnafına bir zarar vermiyor mu?
Veriyor.
Yani
Açmayalım dedi. Hayır dedi. Ben dedi bunu dedi. Ben de param yok dedi başkanımız. Ben dedi şey yapmak istiyorum dedi. Yani sponsora verdim dedi. Onunla anlaş.
anladım. Bundan dolayı da tabii Kınık esnafı katılamadığı için de bu festival, Hasat Festivali'ndeki bu hareketlilikten faydalanamayacak anladığım kadarıyla bu şekilde.
Evet. Yok. Tabii. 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 Tabii.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Yok, eklemek istediğim bir şey yok. Yani şu an için dediğim gibi. Yani zaten festivalde de akşam ben bir dolaştım mesela. Öncekilere bakınca yani %30 katılım var.
%30 bir katılım, %70 kayıp diyorsunuz yani.
Evet. Kayıp.